Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Little Nightmares oynuyoruz. Hmm. En son burada kalmıştık hatırladığınız kadarıyla. En son demiştim ki bir daha asla bu oyunu asla ama asla oynamayacağım. Yüksek, yüksek bir like gelmedikçe. Oyna, oynayacakmışım demek ki. Evet, eğilme tuşunu unuttum. Bir şey alma bu. Oyunu uzun zamandır oynamıyorum. O yüzden e, ayarlardan şeylere bakacağım. E, controls. Hemen bakalım. E, tutmak bu. Eğil. X koş. A atla ve at. Grab ne? Ha, tut. Sprint, move, bunu anladık. Bu da ekrana bakma. Tamam, anladık. Anladım herhalde. Herhalde bebek diyor. Bebek, bebek. Ee, anladım herhalde. Umarım unutmam. Bu eğilmek, bir şeyleri tutmak, X koşmak. Şimdi yukarı çıkınca bir tekrar bakarım. Kontrollere. Abi düşüyordum. Şu geri tarafta ne var? Hep merak etmişimdir. Hiçbir şey yokmuş. Şimdi bu koşmak, bu bir şeyleri almak değil mi? Öğrenmeye çalışıyorum. Bunu al bakayım. Bu at bakayım. Bu zıpla. Anladım, tamam. Tamam, basitmiş. Bunu kapat. Şunun üstünde yaparsam düşerim ben. O çorba geliyor direkt. Koskoca torba geldi. Adam ölürken nasıl torba geliyor bu arada? En son kolu kopmuştu. Kopuk koldan e, torbalar. Sağ üst tarafta yeni boss'umuzu görüyoruz. Biraz şişko. Aynı ben. Yürüyemiyor. Hemen koşa koşa şeye gidelim. Oyunun sesi benim sesimi bastırıyor. <laughs> O yüzden hemen kısacağım. Biraz hastayım, o yüzden sesim böyle.
Acıktım. Oyunda acıktım. Ben gerçekte acıktım şakasını yapmak isterdim. Gerçekte hep açım. Yani bunun için her saniye böyle acıktım, acıktım demem lazım. Açız. Hala açız. Yerde kıyafet mi onlar? Bir şey diyeceğim. Bunlar kıyafet mi? Şu yakışıyor. K- kıyafet gibi bir şey bunlar. Yiyelim. Yiyelim. Bak geçenki uzun adam olsaydı metaller bile ses yapardı o derece. Şu an niye hiçbir şey ses yapmıyor? Işık da gitti. Bu arada bazen ağzımdan nefes almak zorunda kalıyorum. İğrenç burun sesleri duymak istemiyorsanız buna da katlanın. Niye hasta hasta video çekiyorsun? Hobim yok. İnternetim de yok. Ye şunu ya artık. Eğilme tuşuyla yiyormuşum. Eğilme tuşuyla yiyormuşum. Ben buna dayanamadım. Dayan dayanamam yani. Hani kontrollerde de yazmıyor. Bunlar aynı zamanda yiyon yiyon. Aç, aç kalma diye bu, bu tuşa da yemek yaptık diye yazmıyor hiçbir yerde. Çok ayıp etmişler. Nereden gideceğim ben bu arada? Yukarı çık. Yukarı yukarı. Lan bunu ittirecekmişim. <laughs> Sesim birazcık değişik olabilir. Bunu söyledim zaten. Kanlı bir kapı. Gireyim mi? Girmeyeyim mi? Gireyim mi? Girmeyeyim. Gireceğim. Gir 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 gir. Yakış. Ay, ben... Zeminlere bak. Ay ay ay. Ay ay ay. Beni ittiriyor bu. Bu arada ee, şeyden dolayı bazı küçük sıkıntılardan, aksaklıklardan dolayı eğer ben videoda a diye bağırırsam sesim ah olarak çıkıyor. O yüzden e, hiç garipsemeyin böyle durumları ve eğer benden ah diye bir ses çıkarsa büyük ihtimalle o ses gerçekte o sesidir.
Üf, az önce glitch, glitchlenmiştim. Tekrar istiyorum onu. Dur. Bir, iki, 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 üç, dört. Tamam. Yeterince güçlendim. Aa, süngeri çok sevdim. Biraz gerçek dışı ama sünger olsun. Burada soğan var. Soğan da yiyelim. Keşke bu arada fareyi yerken yanında soğan da getir. Turpmuş bu. Olsun. Turplu fare yapsaydık keşke ya. Kuru kuru yedik. Neyse. Göstermiyor. Ee, heh, elime tuşunu unuttum. Et mi yapıyorsun? Ben izleyeceğim bunu ya. Et yapıyor. Yapmaya devam etsene. Ben de bakıp yapacaktım. Tarif gibi izliyordum. Bak ben şimdi eve gidince anneme kıyma biftek çıkartmıştı. Onunla saçma sapan bir yemek yapacak şimdi. Ben ne güzel buradan. Heh tamam. Göster tarifi. Evet, julienne doğruyoruz. Ya anneme ne güzel tarif yapacaktım ben. Tarif gösterecektim. Anne bunu bir yap diye. Yalan onu tarif. Sosisi de attı şeyin içine. Ya ben koş diyorum. Fark edemezsin ki. Hop. A, a, yakalayacak. Hareketlere bak. Buradayım, buradayım. Ezik velet buradayım. Bekleyecek mi? E, buraya geçti bu. Umurunda değil bunun. Ben ne yapacağım? Nasıl kurtulacağım bundan? Vallahi bir şekilde kurtulacağız. Anlamadım çünkü. <laughs> Adam bütün YouTuber'lar yapınca bu salak gibi kovalayıp duruyor böyle, kapıdan geçip geçip duruyor, yakalayamıyordu. Ben de adam umursamadı, umurunda bile değil. Baksana sosis pişiriyor. Bununla mı uğraşacağım? Yıllardır zaten oyuncularla uğraşıyorum. Yeni fark ediyor, bak bak bak. Hayır, yakalayamazsın ki beni. Buradayım. Şşt, buradayım, burada.
Bu arada eğer ağzımla sesini çıkartırsam videoda aşırı gerçekçi bir osuruk sesi çıkıyor. O yüzden pek takmayın. Ve ne oldu az önce? Ya ben bu oyunu anlamıyorum. Ne oldu az önce? Speedrun deneyeceğim. Arkadaşım bütün speedrunner'lar böyle yapıyor. Beni hiç kafana takma sen. A- Benden hızlıymış. Benden hızlıymış. Bir de oyundan da osuruk sesi çıkıyor kaybettiğimde. Fırına attı beni. Ee, yakalandığımız gibi fırına gönderiliyoruz. O yüzden çok şey yapmayın yani. Nasıl da göremiyor bak. Ee, ilk karakterimizin özelliği kör olmasıydı. Kolları uz- kör olmasıydı özelliği ve uzun olmasıydı. Yukarı çıkarak kaçamıyorduk. Ee, bunun özelliği ise geri zekalı olması. Üzgünüm ama öyle yani, ne yapabilirim? Çok salak baksana. Asla fark edemiyor bizi. Şu şu tarafa geçsin, ben direkt koşacağım. Yok geçmiyor. Beni fark edecek bu arada bu. Bak bakalım iyi pişiyor mu? Hayır, fark etti beni, fark etti, fark etti, koş. Run, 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 run. Abi ilk seferde yapmıştım bu arada ya. Bu video kaç dakika olmuş? on bir dakika. Bu arada arka planımı sorgulamayın. Masaüstü arka planımı şöyle gö- göstermeyeyim ya da ya vazgeçtim. E, bir keresinde eski bir arkadaşım artık küsüz. Sonra barıştık falan, çok konuşmuyoruz artık. Sevmiyorum onu, salak. Salağın teki zaten. E, o yüzden Şu anda bir keresinde bize gelmişti, tamam mı? Bir tane arka plan koydu. Şakasına böyle. Şako koydu arka planıma. O yüzden hala arka planım şako. Değiştirmeye üşeniyorum. Bilmiyorum da değiştirmeyi. Öğrensem değiştireceğim. Şako ne ya? Ama en azından renkli, iç açıcı bir şey. Bu arada burnumu çektim, özür dilerim, rahatsız oldunuz. Şako nasıl iç açıcı olabilir anlamıyorum ama oluyor işte. Fark etmedi beni. Master Chef. Master Chef. Yetiştirebilecek misiniz? Ee, Little Nightmares Bey. Sizin arkanızdan menüsü çok basit diyorlar. Üzgünüm, bu ara biz de yemekteyize sardık ailecek. Bak o taraftan kovalayacak. Taktik yaptım. Bir daha da asla yapmam. Şunu al, at şuraya, parçala. Hamdi Usta. Hamdi Usta bana yetişmeye çalışır. Ama başaramaz. Hamdi Usta çünkü o. Ezik Hamdi, baksana. İsim taktım ben buna. Hamdi Usta diyeceğim bundan sonra. Şişelerini de kırayım da gör. Ha, gerizekalı aşçı. Bütün şişelerini kırdım. Şişelerini kırdım. Bütün şişelerini kırdım. Ey, çok kötü kokuyordur burası şimdi. beş yüz tane balık yıllanmış burada böyle. Adam da ulaşamıyor ya. Herhalde normalde buraya ulaşmak için şu uzun kollu herifi çağırıyordu. Ben ona da isim taktım. Ayakkabı diyeceğim artık. Ayakkabıyı çağırıyordu. Artık çağıramıyor herhalde Hamdi Usta. Ya abi ben... Ben dayanamıyorum artık. İki tane tuvalet. Mantıklıymış. Ay, bu tuvaletlere değmeyeyim. Iı, iğrenç. Non kaçma, ses yapacağım. Çok mantıklıymış. Tuvalet. Skibidi tuvalet.
Uyandı. Uyan, uyandın da. Ne yapıyorsun tam olarak? Sıkıştın mı oraya? Ne yapıyor? <laughs> Oğlum bu ne ya? Benim bunu kayda almam lazım. Alıyorum zaten kayda. Tamam ben bunu alıp gidiyorum o zaman. Hemen gidiyorum. Bay bay. Topu da tekmeledim. Korktum geliyormuş. Yemin ederim çok korktum. Geldiğini anlamadım. Önceden asansörü çağıracağız demek ki. Kol çok güzel titriyor bu arada. O hissiyatı gerçekten yaşatıyor. Yok değil mi burada o ayıcık? Al çabuk.
Yok değil mi o ayıcık? Hayır, gir şuraya. X'i bırakamam. Hadi yukarı çık. Isısını arttırdı. Daha da yanacak herhalde. Üzgünüm ama konuşamam. Hadi çık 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 çık. Oh, sonunda ya rahatladım. Abi ne korkunç oyun bu. Ee, bir şuraya girelim. Kaç dakika olmuş video? yirmi dakika. Biraz daha oynayıp bırakırım. Ya şunu tut artık ya. Hayda. <laughs> Delireceğim ya oyun. Manyak mısın? Çek şunu. Çek şunu. Abi bu ne bug'lı bir oyun ya. Hayatımda gördüğüm en bug'lı oyun budur ya. <coughs> Şunu da alalım. Oha, yarık var lan ette. Kötü kesmişler. Bak kesin şef bunu kesmiş böyle hazırlarken. Kurbanlığı kesmiş, iyi kesememiş ama yarık atmış ete. O derece kötü. Hemen etlerimizi çağıralım. Üç tane et. Sucuk yapıyoruz. Yalnız sucuğun metallerden geçme, metallerin içinden geçme özelliği olduğunu yeni öğreniyorum. Sosis herhalde bu, aynen sosis. Ama sucuk da sucuklar var her yerde. Bu sucuk demek ki. Ama birbirine bağlanmış iki tane sosis de olabilir. Bunun bilmiyorum, sucuk işte ya. Allah'ım ne saçmalıyorum ben. Ama sucuk iki parça halinde olmaz ki. Tek parça olur. Bükerler onu böyle. Bük- bükülmez, yok. Aman ben bunu mu tartışacağım? Kimisi sosis diyor, kimisi sucuk diyor. İngilizce'de ikisi de aynı şey. Hop, sonunda bir şey başardım. Bir şey başarmak bana çok mutlu hissettiriyor. Mutlu da hissettiriyor. Her türlü hissettiriyor. Neyse. Aa, bir an yanlış şeye baktım. Bir saat oldu sandım kayıt. Anlamaya çalışıyorum. otuz dakika olduğunda kapatırım. Haberiniz olsun. Uğraşamam yani. Yarım saat boyunca zaten izleyemezsiniz bunu. Odak süreniz yeterince yüksek değil. Şefin geleceğini bildiğim için hızlıca koştum. Bu az önce uyandırdığımız ikinci şef. Benim kolum gözüküyor ama olsun. Kaşar sanar beni. Benim kolum gözüküyor da beni belki üçgen peynir falansa peynir sanar beni. Kolum sarı ya. Ayağım da gözük. Ayağımı da fare sanar. Fare ayağı sanar. Aynı renk. İkisinin, ikimizin de ayağı çıplak böyle. Çorapsız. Ayakkabısız geziyoruz.
Ne yapıyorsun? Et inceliyor bak. Şöyle götüm gözüksün, peynir sansın beni. Git git, defol git. Şşt, gözüm görmesin seni. Tam gittiğine eminim artık. Herhalde. Buranın anahtarını bulacağız herhalde. Aa, geliyor. Çekil lan. Açıl kapı. Açıl. Susam açıl kapı. Şimdi bizi bulamayacak. Baksana maske takıyor. Nasıl da yardı bak, çok hoşuma gidiyor bu yarma sahnesi ama sadece bir kere oluyor. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Al şunu koş. Koş koş. Salak şey. Salak şey. Al şunu. Öldür beni, öldür. Al şunu koş. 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 Salak ya. Koşamadım bir türlü. Aptal Little Nightmares. Son sorun bir de yukarıdayken açılma süresi var. Koş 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 koş.
Ya ne şöyle götümde döneyim, yine peynir sansın beni. Ya da sarı bir çöp torbası. Gerçi öyle bir şey olmaz ki. Buradakiler beyaz. Neyse. Abi çok sinirim bozuldu. Heyecan da yaptım. Çok kötü bir durumdu benim için ya. Adam geldi. Bak resmen geldi. Tamam mı? Benle alay etti ya. Gelmiyor da bak, beni orada izliyor anahtarı almaya çalışmamı, cebelleşmemi. Ya çekme kolu var. Çekelim. Çek. Pompaymış. Ben bunu ilk izlediğimde de gerçekten çekme kolu sanmışım. Şu an pompa olduğunu biliyordum da. İlk böyle ilk Little Nightmares'ı ilk öğrenirken, ilk izlerken falan. Tamam mı? Ne oldu biliyor musunuz? Gittim. YouTuber vardı bir tane, tamam mı? Hugola'ydı galiba. Yok, A D C miydi? Geldi. Geldi şuradan. Hop. Geldi geldi geldi. Pompayı hiç umursamadan gitti. Ben bu çıldırdım. Bu çekme kolu sanıyordum. Böyle çekeceksin hani yana sağa sola çekilir ya. Onlardan sanıyordum. Değilmiş. Pompaymış. Yani pompanın bile ne olduğunu anlamayacak kadar salağım ben ya. Bak şurada da pompa var. Bak bak bak. Nefret ediyorum pompalardan. Neyse, bu videodan bu kadar. Ölmek istiyorum ben. Beni de yıkayın. Temiz olmak istiyorum. Temiz olmak istiyorum. E, elinize doğru ışınlandım. Telekinezi yeteneğinizin olduğunu bilmiyordum. Hı. Bu vlogdan bu kadar. Tam otuz dakika olunca durduracağım. otuz saniye bekleyin. Bekleyeceğim. Tam otuz dakikada aniden kesilebilir sesim. Şu anda yani konuşurken bir anda kendimi susturacağım. Yani abone olup like atmayı, bildirimleri açmayı falan unutmayın. Daha çok devam gelmesini istiyorsanız like atın. Her türlü devam gelecek zaten. Hoşuma gidiyor çünkü. Yani görüşürüz. Ne tür videolar atayım? Devam gelsin mi? Undertale atayım mı? Ee, bol bol video çekiyorum. Bir sürü video atmadım biliyorum ama yani.